Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün yıldızname bakacağım. Aşk, iş, sağlık konularının hepsine teker teker değinmeye çalışacağım. Yorumlarda belirtmişsiniz isteklerinizi, işte kına falı istemiştiniz, ona baktım. Su falı istemiştiniz, ona baktım. Şimdi yıldızname zamanı. Size verdiğim sözleri teker teker tutuyorum. Merak etmeyin. Yeni kanalıma da güzel bir tılsım paylaştım. Bolluk, bereket, ömür boyu nasip kısmet açmayla alakalı. En gözde ritüeller yazarsanız hemen kanalım karşınıza çıkacak ve oraya vereceğiniz destekleri de biliyorum zaten. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Buraya da abone olmayı unutmayın lütfen. Tüm zil bildirimlerini de açın ki arkadaşlar kanalımdan haberdar olabilmek için. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizler dilek ve isteklerinizi aklınızdan geçirin. Neyse haliniz o çıksın falınızda demek istiyorum. Ve artık şöyle güzel bir ritüelde kaldı aklım. <laughs> Güzel bir yıldıznameyi sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Niyetleriniz niyetlerim olsun ve kolektife niyet açtığım falımda da sizin hayrınıza olmasını diliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Hanenizin içerisinde, kendi hanenizin içerisinde biraz sıkıntılar görebildim. Yani bu sıkıntılar aslında sizin kendinizle alakalı olan sıkıntılarınız ve bir kişiyle alakalı olan sıkıntılarınız. Yani bu eşiniz. Eşinizle alakalı olan sıkıntılarınız var. Nikah bağınız olan bir insan görebiliyorum ve bu nikah bağı olan kişide de biraz böyle bağlılıkla alakalı olan bir sorun var açıkçası. Yani bu bağlılık dediğim kumar, ondan sonra içki, alkol. Bunu hanımefendiler için söylüyorum. Beyefendi de kumar, alkol, aldatma, ihanet, yani sizi üzecek ve yıpratacak şeyler yapıyor. Ve bundan yana da eminim bir bağlılık gözüküyor ve bu bağımlılık da sizi artık böyle hayatınızdan bezdirmiş. Atsanız atamıyorsunuz, satsanız satamıyorsunuz. Yani şöyle ki aslında siz atarsınız ama eliniz kolunuz da bağlı olarak görünüyor. Yani bu el kol bağlı olarak görünmesinin de sebebi evlatlarla alakalı olan bir bağlılık görünüyor. Ama yıldızname gelecekten haber verdiği için ben bu evliliğin daha fazla uzun sürmeyeceğini ve bir ayrılığın oluşabileceğini görebiliyorum. Peki bu ayrılık ne zaman olacak? Bu ayrılık bu senenin sonuna kadar olacak. Muhtemel olarak söylüyorum, Ekim ayını gösteriyor bize. Ekim ayında Bir takım sıkıntılar çıkabilir ve sizin artık bıçak kemiğinize dayanabilir ve kendisini kapı dışarı atabilirsiniz. Çünkü birçok yanlışıyla yüzleşmişsiniz, birçok yalanıyla yüzleşmişsiniz fakat bunları örtbas etmişsiniz. Niçin çocuklar üzülmesin, psikolojisi bozulmasın, huzurları kaçmasın ve kendinize güvenememişsiniz. Yani bu saatten sonra sorumlulukların hepsini nasıl üstlenebilirim? Yani maddi sorumlulukların, maneviyatın hepsi sizde. Maddi ve maneviyat diyelim, hepsi sizde zaten. Üzerinizde büyük bir kambur ve bu kamburun adı da sizin eşiniz. Bu yüzden kendisini ekart edeceksiniz ve o insanı hayatınızdan çıkarttıktan sonra çok ferah yaşayacaksınız. Biraz böyle sizi yokuşa sürebilir. Biraz böyle bugün ayrılık olmasın, yarın olsun, gelecek sene olsun, şöyle olsun, böyle olsun diyebilir. Dikkat ediniz lütfen. Çünkü kendisinin niyeti, çok özür diliyorum, asalak gibi insanların üzerinde yaşamak. Kendisinin bir nasıl diyebilirim onu? Kendisinin hayatla alakalı olan bir uğraşı yok. Yani bir şeyleri yapabilmek için uğraşmıyor kendisi. Hep karşıdan istiyor. Hep bana, hep bana, hep bana. Ve huysuz da, huysuz bir insan da aynı şekilde. Ve her şeyi de ben bilirim diyor. Tamam, o evi siz geçindiriyorsunuz. O evin her şeyi sizin üzerinizde. Ama söz hep onda olsun istiyor. Neyse ki bu insandan kurtulacaksınız. Karanlık dönemden aydınlık döneme geçiş net bir şekilde görünüyor. Bekar arkadaşlarım için söylüyorum şimdi. Arkadaşlar, bir evlilik görünüyor. Ve bu evleneceğiniz kişiyi tam tamına tarif edeceğim. Net bir şekilde zaten bilgiyi aldım. Tam şurada yazıyor bilgi. Kalemimi de şöyle bir alayım elime. Şimdi arkadaşlar, evlilik süreciniz, yani evlilik ne zaman olacak derseniz bana, evlilik süreciniz şu anda 2023 ayının 2023 yılının Haziran ayındayız. Burada gösterdiği bizlere bekar arkadaşlar 2023 yılı bitmeden bir insanla tanışıp 2024 yılının Ocak ve Şubat ayında, muhtemel Şubat ayında bir nişan görünüyor. <clears throat> Hayatınızı değiştireceğiniz ve köklü bir değişim yapacağınız görünüyor. 2024 yılının yaz aylarında da bir evlilik görünüyor burada. Net bir şekilde söyleyebilirim. Peki bu insan nasıl bir kişilik? Şimdi burada yazdığı kadarıyla net bir şekilde söyleyeceğim. İlk önce erkek olan kişiyi tarif etmek istiyorum. Beyefendi Uzun boylu olarak görünüyor. Yani bazı uzuvları, bacak uzuvları diyelim. Bacakları gövdesinden daha uzun olan bir insan. Çekik gözlü, gamzeli olan, yüzünde bir hasar olan diye geçtiği zaman bu gamzedir arkadaşlar. Gamzeli olan bir insan olarak görünüyor. Saçları sakalından daha gür, kirli sakallı olan bir kişi olarak görünüyor. Buğday tenli ve kumral arasında bir beyefendi, maddi ve manevi olarak da yüksek bir insan, ilim irfan sahibi olan bir insan. Kendisi kariyer olarak çok yüksek bir mertebe olarak görünmekte. Beyefendiler, sizler için söylüyorum. Hanımefendiyi tarif ediyorum şu anda. Saçları omuzlarında olan, yani saçları şöyle olan, <clears throat> cildi daha koyu, saçları daha açık olan bir insan. Ufak tefek, yani uzuvları ve vücudu arasında bir fark olmayan <clears throat> yani minyon tipli olan bir hanımefendi olarak görünüyor. Eğitim alanında da kendisi mesleki konusu eğitim alanında olduğunu da görebildim. Şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Tarihi verdim zaten ne zaman olacağı. Ve bu insanla bir şeylerin vesilesiyle bir tanışma olacak ve ben bir ahbap, bir arkadaş, bir dost vesilesiyle tanışacağınızı gözlemlemekteyim. Aranızda da tam tamına 3 yaş olacak. Evet. Devam ettiğimde ise pazar günleri artık sizin hayırlı ve uğurlu gününüz olarak görünüyor. En güzel köklü değişimleri pazar günleri yapacaksınız. Bazı fikirler ve bazı düşünceler yaparken pazar günlerini baz alacaksınız. O şekilde yapmanız gerekiyormuş. Öyle yazıyor çünkü. Ve şu anda kalbinizde ve hayatınızda var olan, aslında yok olan da şöyle söyleyeyim. Ex sevgili için söylüyorum. Ex aşkınızın geri dönmesini, ex partnerin geri dönmesini isteyen arkadaşlarım var. Ama bunu yüzleşmek için, bunu ihaneti kaldıramadığınızı net bir şekilde söylemek için, ona bir bedel <laughs> ödetmek için bir geri döndürüş bekliyorsunuz. Yani onun yüzüne vuracaksınız, yüzüne yüzüne vurup alıp kendinizi çekip gideceksiniz. Bu olacak mı? İşte bu insan ilahi adaletle karşılaşacak mı? Benim değerimi anlayacak mı ve gelecek mi derseniz evet gelecek. Eminim. Ama bunun için bize verilen zaman ve süre 1,5 ay olarak görünmekte. Yıldıznamemiz o şekilde diyor. Size yapmış olduğu hataları farkına varacak ve gelecek, af dileyecek ve ailesi yüzünden ayrılan arkadaşlarım da var ise işte nişandan dönülme olabilir, sevgililik dönemi olabilir. Evliler için söylemiyorum, nikah bağı yok çünkü arada. Sizi ayıranlar da ilerleyen süreçlerde ilahi adaletle karşılaşacak ve tanışacak. Bu neymiş arkadaş diyecek. Yani ben böyle bir şey görmedim diyecek. İlahi adalet tecelli edince sillesini çok kötü bir şekilde vurur ve süründürür. Öldürmez ama süründürür. Bir ev alma ve bir ev taşıması var burada ve bu hanenin içi aslında biraz sizi yoran ve sıkan bir hane olarak görünüyor. Yani bu haneye taşındığım günden beri bir huzursuzluk ve bir kargaşa içerisindeyim. Hep bir huzursuzluk, her şey üst üste geliyor. Maddi ve manevi diyebilirsiniz. Özellikle maneviyatla alakalı olan bir çöküş. Özellikle evlatlarınızla alakalı olan bir direniş görebiliyorum. O insanlar, yani evlatlarınız aslında melek kalpli oldukları için, melake oldukları için o hanenin içerisindeki huzursuzluk net bir şekilde kalplerine vuruyor ve bunu size yansıtmak zorunda kalıyorlar. Merak etmeyin, taşınmadan sonra çok güzel bir şekilde rahata ve huzura, ferah kavuşacaksınız. Ve sizin kafanıza takılan bir problem var. Şimdi sizin hakkınız olan bir ev, bir miras ya da bir araba, bir mal varlığı var arkadaşlar. Ben bu mal varlığından çıkacak mıyım? Ben bu mal varlığını elimden kaybedecek miyim gibi bu iş yeri de olabilir. Düşünceler var kafanızda. Biraz da sizi bunlar da tutabiliyor. Hayır. Hayır, siz hiçbir şeyden feragat etmeyeceksiniz. Siz hiçbir şey bırakmayacaksınız. Her şey sizin lehinize olacak ve bu video karşınıza çıktıysa buradan almanız gereken çok fazla ipuçları var. Bunu da söylemek istiyorum. <clears throat> Boğazlarımı hiçbir zaman düzeltemiyorum tabii. Orası da ayrı bir konu. Evet, bugün bizim eskicimiz geçmiyor. Allah'a şükürler olsun. Buldum kendisini, söyledim. Çok bağırma dedim. Ben dedim bakım yapıyorum. Rahatsız oluyoruz dedim. Tamam abla dedi. Bakalım inşallah bağırmaz bugün de. Yapacak bir şey yok. Evet, siz çünkü rahatsız olursanız bu iş olmaz. O yüzden dedim bağırma fazla. Evet, devam ettiğimde işle alakalı. Şimdi burada bir yükseliş bekliyorsunuz. Bir kariyer konusunda atlayış bekliyorsunuz arkadaşlar. Yapacaksınız, merak etmeyin. Fakat bir insanı alt etmeniz gerekiyor bunu yapmak için. Yani bu sizin kuyunuzu kazan bir insan ve bu insanı alt etmeniz gerekiyor. Baktığımda o insan çok böyle fitne fücur olan bir insan. Böyle kalbini böyle kediler, köpekler kemiren bir insan. Kötü bir insan yani. Çok iyi gibi görünse de, onu yapmaya çalışsa da aslında kalbi çapıt pazarı derler ya. Aynen o şekilde bakışlarında bile meymenet olmayan bir insan. Sinsi, yılan gibi bir insan. Ona dikkat edin. İsmin içerisinde ya da soy isminde arkadaşlarım.
M harfini, E harfini, A ve R harfini görebildim. Buna dikkat edin. Bu insanı hayatınızdan çıkarttığınız zaman ya da bunu ekart ettiğiniz zaman, ki edeceksiniz de, çok güzel bir yükselme söz konusu olacak. Atanmak isteyen arkadaşlarım, atamanız bu senenin içerisinde olacak. Allah izin verirse çok güzel, ferahlı bir şekilde görebiliyorum. Son olarak evlat isteyen arkadaşlarım için sesleniyorum. Sevgili dostlarım, bu evlat işi için bir vefk yazacağım. Çok güzel tuttu. 2-3 tane danışanımda. Onun için çok fazla danışan yok. Genelde aşk ve sevgili için danışanlar geliyor. Bebek için de ben vefk yazacağım hamile kalınması için. Onu lütfen yapın. Çok fazla faydasını göreceksiniz. 2-3 kişiye de faydam dokundu. Allah çok şükürler olsun. Şöyle söyleyeyim, bebek isteyen arkadaşlarım var ise bir bebek haberi gelecek. Sizin bebeğiniz büyük ihtimalle, bu bir erkek çocuk olarak görebilmekteyim. Şimdi isminizin içinde ya da soy isminizde, eşinizde de olabilir. S harfi, T harfi, R harfi varsa bu bebek sizin bebeğiniz. Çünkü bu insana gelecek olan bir bebek haberi var. Evet. Evet, bu kadardı falım arkadaşlar. Bunları görebildim. Güzel bir bakım olduğunu düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız umarım söylediğimiz her şey teker teker çıkacak. Ben eminim çıkacağından. Beklememiz gerekiyor ve görmemiz gerekiyor. Sabretmemiz gerekiyor her şey için. Evet arkadaşlar, bakımı beğeniyorsanız, bakımlarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen tüm zil bildirimlerini açınız. Çünkü tüm zil bildirimlerini açarsanız benim bakımlarımı göreceksiniz. Ben biliyorum çok güzel desteklerde bulunuyorsunuz. Şu en gözde ritüelime de bir el atın derim. Abone olmayan arkadaşlarım varsa lütfen desteklerinizi bekliyorum. Sevgili dostlarım, alma verme dengelerimizi de koruyalım. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılıma hepinizi bekliyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bireysel açılıma buyurun gelin lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.